Ben çocuğum. Benim haklarım var. Haklarımı biliyorum. Haklarımı siz de bilin. on sekiz yaşıma kadar çocuk olacağım. Oyun oynamak benim hakkım. Benim eşyam benim hakkım. İyi eğitim hakkıdır. Mutlu, huzurlu bir aile benim hakkım. Size sevmek benim hakkım. Annemi babamı bilmek benim hakkım. Her çocuğun bildiği benim olmalı.
Savaşlarda bile güvenlik benim can hakkımdır.
Benim benimdir ve özeldir. Benim fikrimde her bir fikir yanlıştır. Halim benim hakkım. Bilgiye ulaşmak benim hakkım. Ben ben haklarımı koruyorum. Haklarımızı siz de koruyun. Dünya Çocuk Hakları kutlu olsun. Dünya Çocuk Günü kutlu olsun.